A Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir, KOBİ platformuyla karşınızdayız efendim. Küçük ve orta ölçekli işletmelere verilen destekler her geçen gün artıyor. Yeni projelere dahil oluyoruz. Bu noktada aslında çalışmaları konuşacağız bugün programımızda. İki konuğum olacak. Biri stüdyo konuğumuz
Techxtile.
Techxtile, evet. <laughs> Startup Challenge Proje Koordinatörü Ufuk Batum bizlerle birlikte, aynı zamanda Ventures and Mentors League CEO'su Ufuk Batum. Ufuk Bey, özellikle size sordum doğru telaffuz etmek <laughs> adına ki yanlış ediyordum. Bir diğer konuğumuz ise Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Pınar Taşdelen bizlerle birlikte efendim. Hoş geldiniz Pınar Hanım, sizler de yayınımıza.
Merhabalar Hande Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, küçük ve orta ölçekli işletmelere verilen destekleri konuşacağız. Elbette sizin de bu noktada bir projeniz var. Bunun detaylarını, ayrıntılarını hem sizden hem Ufuk Bey'den öğreneceğiz ama şöyle bir KOBİ'lere verilen destekleri özellikle tabii pandemi sürecinde çok sıklıkla konuştuk. KOBİ'lerin ihracat yolunu açmak adına birçok desteğe de şahit olduk ama nasıl yorumlamak gerekir? Nasıl bir süreçten geçirildi?
Gerçekten dünyada son derece hareketli ve değişken şartları yaşıyoruz Hande Hanım, biliyorsunuz pandemi sürecinde. Tekstil ve konfeksiyon sektörleri adına şunu söyleyebilirim ki ciddi bir toparlanma süreci içerisindeyiz. Tabii tekstil ve konfeksiyon dediğimizde birçok KOBİ firmamız olduğunu da altını çizmek lazım. Biz de diğer ihracatçılar birlikleri gibi temel hedefimiz Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği olarak tabii ki ihracatı ve ihracatçı firma sayısını arttırmak. Buna bağlı olarak da zaten pandemi öncesinde yaptığımız ciddi etkinliklerimiz vardı. Özellikle yurt dışındaki fuarlara ve etkinliklere çok önem veriyorduk. Ve ciddi eğitimler düzenliyorduk hem KOBİ'lerimiz için hem de daha büyük ölçekli firmalarımız için. Pazara giriş konusunda eğitimler düzenliyorduk. URGE projeleri, ticari alım heyetleri, bunların hepsi ihracatı arttırma konusunda bize yardım eden etkinliklerdi. Pandemi sürecinde de biz etkinliklerimizin açıkçası hiçbirini iptal etmedik. Bunların hepsini online ortama taşıyarak online olarak aynen devam ettik açıkçası.
Hatta en son Eylül ayında 15-17 Eylül tarihlerinde gene uzun süredir takip ettiğimiz ve milli katılım ve trend alanları düzenlediğimiz Heimtextil Moskova fuarımız vardı. Ev ve mekan tekstilleri çok güçlü olduğumuz bir konu biliyorsunuz, Türkiye tekstil sektörü olarak çok güçlü alt sektörlerden biridir. Bunun en önemli fuarlarından bir tanesi, birçok fuar iptal olurken dijital ortamda yapma kararı verdi. Ve biz burada Turkish Textile Network Dream Zone adı altında sanal bir trend alanı yaptık. Ve gerçekten çok ilgiyle izlendi. Yine önümüzde Almanya ve İngiltere özelinde yapacağımız bir dijital sektörel ticaret heyetimiz var. Yani işin açıkçası biz yaptığımız tüm etkinlikleri üç boyutlu olmasa da iki boyutlu sanal ortamda yapmaya devam ediyoruz. Tabii sektörün ihtiyacı olan tasarımcı yetişmesi konusunda özellikle ev tekstilini radarlarına almaları için tasarımcı arkadaşlarımızın düzenlediğimiz bir yarışmamız vardı. Ev tekstil tasarım yarışması. Bu sene 10.sü gerçekleşecekti. Ve birçok yarışmalar, tasarım yarışmaları iptal edilirken biz bunu da sanal ortama taşıdık. Ve finalistlere ciddi bir eğitim süreci gerçekleştirdik bu pandemi sürecinde de. Yarın da bunun finalini gerçekleştiriyor olacağız. Ödül törenimiz var yarın da. En önemli etkinliklerimizden bir tanesi de tabii bugün de Ufuk Hocam'la da konuşacağımız gibi Techxtile Startup Challenge. Aslında ismi söylemesi <laughs> biraz zor ama başvuru süreci çok kolay. Bu projeyi biz çok önemsiyoruz. KOBİ'ler anlamında da özellikle, girişimciler anlamında da. Çünkü bütün seneye yayılmış bir etkinlik bu. Gerçekten sürecin kendisi bir ödül dediğimiz bir etkinlik. Çünkü bu süreç boyunca girişimcilerimiz ciddi bir şekilde sanayiciyle bir araya gelme şansı buluyorlar. Büyük yatırımcılara projelerini anlatma şansı buluyorlar. Ve bizim amacımız da zaten katma değerli ihracatı arttırmak, katma değerli ürünlerin daha fazla üretilmesini sağlamak olduğu için de bu yarışmayı açıkçası bu etkinliği çok önemsiyoruz. KOBİ'ler anlamında da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, önemli noktalar gerçekten aslında yatırımcıyla buluşturma konusu her zaman mutlaka startup kısmında girişimcilik ekosistemi anlamında çok önemli bir fırsat da doğurmuş oluyor. Ben hemen Ufuk Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi biraz ayrıntıları aldık Pınar Hanım'dan ama ne söyleriz? Nedir burada öne çıkan önemli noktalar? Şimdi Techxtile diye bir konu var, program var ortada ve gerçekten bu hem girişimcilik anlamında hem KOBİ'lerin katma değer yaratması anlamında önemli bir proje olarak karşımıza çıkıyor.
Program. Evet.
Neler hedeflendi? Amaçlar ne burada?
Şimdi zaten katma değer üreten bir sektör, tekstil ve hazır giyim. Ama bunun kuvvetlendirilerek artırılabileceği ortadaydı. Bir geleneğimiz de var. Yani Bursa aslında zamanında dünyanın da önemli üreticilerinden biri, bir merkez. Biz de dedik ki acaba 10 yıl boyunca proje pazarı olarak yapılan bu külliyat, bu kuvvetli birikim geçen yıl 11. yıl ve bu yılda 12. yıl acaba daha odaklı ve daha piyasaya dönük ihtiyacı anladığımız Ar-Ge merkezlerini, tasarım merkezlerini ziyaret ettik, büyük şirketleri ziyaret ettik. Hangi teknolojik alanlarda gayret gösteriyorlar, fon harcıyorlar, bütçe geliştiriyorlar. Bunları dinledik ve aslında Techxtile yarışmacılarına, programa katılmak isteyen öğrencilere, mezunlara, girişimcilere, KOBİ'lere diyoruz ki bakın bu alanlar potansiyeli hazır, müşterisi hazır alanlar. Buraya gelin, bunlardan yarışın ve bu fikirler geliştirin, ekip kurun. Ya aslında belki de şöyle bir önümüzdeki 3-5 yıla baktığımızda büyük olasılıkla hem Türkiye açısından hem de Bursa açısından bir hub ortaya çıkacak. Yani dünyanın tekstil alanındaki ama tekstile dokunan herhangi bir alan, sadece bildiğimiz temel alanlar, ham madde ve şey değil, prosesten yazılıma, dijitalleşmeden Covid ile ilgili ürün ve hizmetlere kadar aklımıza gelebilecek çok geniş çerçevede dünyanın bir çekim merkezi olarak hem iç girişimcilik, girişimcilik ve inovasyon Ar-Ge'den hareketle yeni ürün ve hizmetlerin merkezi Bursa olabilir mi? Yani Türkiye artık bundan sonraki dönemde ben böyle iddialı şeylerin namzet olduğunu düşünüyorum. Bakın mesela bir savunma sanayinde bir kümelenme söz konusu oldu. Bu coğrafyaları ve coğrafyaların kaderlerini değiştirip dönüştürebiliyor. Yani kuvvetli kurumlarımız var. İşte TÜBİTAK'lar var, bakanlıklar var, kalkınma ajansları var. Ve en önemli, ben tabii biraz da özel sektörden gelen birisi olarak Türk özel sektörünü, bakın bu krizde de, Covid döneminde de çok iyi sınav verdi. Çünkü iş dünyamız dinamiktir ve iştahlıdır, ataktır. Hesap edilmiş riskleri almayı bilir ve bunu da birçok gelişmiş ülkeye kıyasla daha hızlı ve daha odaklı yapabiliyor. Ben o açıdan startuplarında, yani nitelikli böyle teknoloji şirketlerinin son dönemde, son 3-4 aydır aldığı yatırımları da düşünüyorum.
Yani son 7-8 yılda alamadığı kadar yatırım bizim ekosistemimiz son 4-5 ayda almaya başladı. Bugün bile yine haberlere bakarsanız göreceksiniz. O açıdan bir böyle sektörde dikeyde bir program tasarlamak zor ve risklidir. Yani tabii ki burada UTİB başı çekti ve bütün paydaşlarıyla Bursa Ticaret Sanayi Odası, Butekom, diğer birliklerden katılım var. Özel sektörün heyecanı, iştahı var. Burada ben tabii ki Pınar Hanım'ın şahsında da çok teşekkür etmek istiyorum. Kuvvetli bir liderlikle bir kere Türkiye'de az yapılan kurumlar arası beraber çalışma heyecanı ve kültürü çok somut bir şekilde kendini buldu. Geçen yıl aldığımız sonuçlar da kayda değerdi. Büyük bir heyecan ortaya çıktı ve sizin söylediğiniz aslında husus önemli. Startupların, yeni şirketlerin en temel ihtiyacı müşteriyle eşleşmek ve de yatırımcıyla eşleşmek. İşte bu programın iddiası bu, bir yarışma. Sadece yarışma işin bir kısmı ama program devam eden, yani geçen yılki biz tamamladık, bitirdik ama halen startuplarımıza mentorluk desteğimizi veriyoruz, eşleştirme yapıyoruz. Yani bir birlik başkanı olarak Pınar Hanım, bir mentor olarak ben sadece ve sadece bir telefon uzağındayız o girişimcilerin. İstedikleri zaman ararlar, randevu talep ederler, başka şeyler beklerler. Elimizden gelen bütün o kaynakları ekosistemin dinamizmi ve açık inovasyon kültürü içerisinde yapmaya çalışıyoruz.
Şehirlerin markalaşmasını konuşurken aslında bir yandan da Bursa'ya baktığımızda tekstil anlamında evet bir kuvvete, bir güce sahipti zaten ama globalleşme yolunda belki de bu türlü projelerde çok daha fazla büyük adımlar atılacağı benziyor. Şimdi biraz ihracata gelmek istiyorum. Pınar Hanım, size sormak isterim ben. Şöyle bir tekstil sektörüne baktığımızda ve ihracatını son zamanlardaki performansını değerlendirdiğimizde ne gibi sonuçlar ortaya çıkıyor? Şimdi bir projeden de bahsediyoruz. Elbette burada KOBİ'lerin, girişimcilerin bu noktada globalleşmesi de çok önemli ve bunu sürdürülebilir kılmak da çok önemli ama nasıl değerlendirmek lazım bu süreci?
Şimdi Hande Hanım, tabii ki gerçekten tekstil ve konfeksiyon sektörü her ne kadar pandemi ilk başladığında diğer tüm sektörler gibi yara aldıysa da ikinci çeyrekten sonra çok ciddi bir toparlanma sürecine girdi. Rakamlar da bunu gösteriyor açıkçası. Biz geçtiğimiz senenin Ocak-Eylül dönemine baktığımızda bu seneye kıyasla tabii %15 bir azalışı görüyoruz. Tekstil sektörü özelinde 5 milyar 44 milyon dolar bir ihracat gerçekleştirdik Eylül'e kadar. Fakat şunun altını çizmek lazım. Gerçekten bu Toparlanma başta tabii maske ve kişisel koruyucu ekipmanlar konusunda başladı. Kademeli olarak artan taleplerle biz ihracatta eski rakamlarımızı şükür yakaladık. Hatta Eylül ayına da baktım. Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği olarak biz bir önceki yıla göre %2,5 bir artış göstermişiz. Türkiye tekstil sektörü de 1,7 artış göstermiş. Bunlar çok önemli göstergeler gerçekten. Burada tabii bir de hazır giyimin de altını çizmek lazım. Biz çünkü çok birbirine bağlı tabii ki iki sektörüz. Biz tedarikçisi konumundayız hazır giyimin. Burada %20 artış görüyoruz. Yani bu gerçekten çok büyük bir başarı. Hazır giyimin başarısını da biz tekstil sektörü olarak çok önemsiyoruz. Çünkü ithalatın da ciddi şekilde azaldığı bu dönemde biz en büyük tedarikçisiyiz hazır giyimin. Türkiye'nin şöyle bir şansı var Hande Hanım tabii. Tekstil ve konfeksiyon olarak ham maddeden bitmiş ürüne kadar her türlü kademede birçok ürün ve birçok üretim ülkemizde yapılabiliyor. Bizim de hepimizin olduğu gibi amacımız katma değerli ihracat. Yani bitmiş ürünün ihracatını çok önemsiyoruz. O anlamda da hazır giyimdeki bu artış bizi çok heyecanlandırıyor açıkçası. Bir de tabii ikinci çeyreğinde bu yılın hem Avrupa Birliği hem de Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde ciddi küçülmeler gözledik. Bunlar da zaten Türkiye'nin en önemli ihracat pazarları. O anlamda da bu artış biz gerçekten çok önemsiyoruz. Bunun altını da çizmek isterim. Pandemi dönemini tekstil sektörü çok çalışarak geçirdi. Ar-Ge çalışmalarımız hızla devreye girdi. Firmalarımız özellikle halk sağlığı konusunda, virüsten korunma konusunda tekstil çözümleri yaratmak için antimikrobiyal kumaşlar, koruyucu ekipmanlar gibi ciddi çalışmalar yaptı. Bir de daha önce de sizin bazı programlarınızda tekstille ilgili konuşulmuştu. Yani maske üretimi konusunda çok ciddi bir inisiyatif aldı tekstil sektörü. Biraz önce Ufuk Hocam da söyledi. Biz de sektör olarak çok çabuk tepki veren, çok çabuk şeye geçen, icraata geçen sektörlerin başında yer alıyoruz. Bu anlamda da gerçekten dirayetli sanayicilerimizi de devletimizin verdiği destekleri de mutlaka burada bahsetmek istiyorum. Yüzün üzerinde ülkeden bize tıbbi malzeme yardımı talebi geldi ve birçoğuna biz yardım etmiş olduk. Maske ve ekipman sıkıntısı çekmeyen nadir ülkelerden biri olduk. Burada da tekstil ve hazır giyim sektörünün tabii biraz önce de bahsettiğim gibi dinamik ve entegre üretim yapısının ve girişimci ruhunun payı çok büyük. İlerisi de bizim için gerçekten potansiyelimizin yüksek olduğunu zaten biliyoruz. Avrupa'nın en büyük üreticisiyiz.
Ama ayrıca tabii hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Avrupa'nın Çin'le yaşadığı sorunlar pandemi öncesinden geliyor. Pandemi de üstüne tuz biber <laughs> olmuş oldu açıkçası. Biz de zaten güvenilir bir tedarikçiydik. Bu anlamda da bizim en önemli pazarlarımız olan Amerika ve Avrupa tamamen yüzünü tekstil anlamında da bize çevirmiş durumda. Ben artış trendinin hem tekstilde hem hazır giyimde devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Ufuk Bey, şimdi teşekkür ederim Pınar Hanım. Ufuk Bey'e tekrar dönmek isterim. Sıkı, güvenilir, ayakta duran bir sektör. Evet, tekstil sektörü gerçekten bu noktada çok önemli. Türkiye'de birçok sektör bu anlamda aslında dirayetli. Şimdi Pınar Hanım da bahsetti. Çin'deki durumdan aslında bizler hem pozitif faydalandık, nemalandık öyle gibi görünüyor. Bundan sonraki süreçte de böyle devam edecek. Belki bu fırsat değerlendirilecek ama şimdi bir yandan da yatırımların da devam etmesi gerekiyor elbette. Ama teknolojik anlamda bu noktada şirketlerin vermiş olduğu, yapmış olduğu programlar, yatırımlar devam edecek. Nasıl bakmak lazım? Neye ihtiyaç var?
Şimdi zaten belki bu pandeminin getirdiği kısa dönemli etkileri konuşuyoruz. İkinci çeyrekte kayda değer küçülme yaşanırken, yani Amerika Birleşik Devletleri gibi dev bir ekonomide %34 civarında bir küçülme. Yani bunlar böyle 100 yılda, 200 yılda bir olan şeyler. Yani çok istisna. Avrupa %20'ler mertebesinde küçülürken Türkiye 9,9 küçülüp hemen 3. çeyrekte kendini belki de olumluya çevirme veya işte küçülmeyi durdurma etkisini göreceğiz. Şimdi bu böyle yıllık etkilerde yaşarken ben Türkiye'nin bu yılı bir kere belki %0,5, %1 büyüme veya başa baş yani sıfır ama bütün dünya küçülürken aslında siz göreceli olarak da büyümüş oluyorsunuz. Ama bunun etkisinin daha kuvvetli etkisini bu pandeminin önümüzdeki 1 ile 5 yıl arasında göreceğimizi de söylemek lazım. Bunun da zaten öncü yansımaları bu geçtiğimiz hafta içerisinde hem önemli iki haber oldu. Bir büyük Alman otomotiv devi ticari araçlarının üretimini Türkiye'ye kaydırmaya karar verdi. Bu medyada tartışıldı. Yunanistan'da faaliyet gösteren ve Yunanlı bir firmanın bir Alman devi beyaz eşya üreticisi tarafından satın alınmış yıllar önce. Yani Yunanistan'ın hem iş gücü açısından hem maliyetleri açısından hem de moralmen yani bir şey yapması mümkün değil. Aslında teknik anlamda Yunanistan iflas etmiş bir ülke. Yani yüzdürülüyor ama biliyorsunuz. İtalya zor durumda, İspanya zor durumda, Portekiz keza. Ve petrol fiyatlarının tabii böyle gezmesiyle yani Rusya'nın, Suudi Arabistan'ın ve daha birçok petrol doğalgaza dayalı ekonomilerin zorda olduğu bir dönemde Türkiye yatırım çekiyor. O satın alınan Yunanistan'daki tesis de tamamen Türkiye'ye kayacak. Türkiye o açıdan zaten baktığımızda yani tekstil nasıl çok kuvvetli gidiyorsa son aylarda sevindirici bir şekilde Otomotivde de kuvvetli bir dalga yaşanıyor. Makine üretimi, kalıpçılık gibi sektörler, gene yatırım malları bunlar. Buralarda da kayda değer iyi iyileşmeler söz konusu, iyi haberler geliyor. Benim işim gereği, ben biraz sanayinin de içindeyim, sektörle konuşuyorum. Birebir firmalarla, üreticilerle çalışıyorum. O anlamda aslında Türkiye önümüzdeki 3-5 yıllık dönemde daha katma değeri yüksek bir sıçramayla üretime ağırlık verecek. Hem iki türlü de yatırımı çekecek bir ülke. Birincisi söylediğim gibi bizim Techxtile'ı ilgilendiren mesele. Yani startuplar kuruluyordu, kuruluyordu, kuruluyordu ama yeterince yatırım yoktu. Şimdi o yatırım hem yerelden hem de uluslararası VC'ler, Venture Capital, risk sermayesi şirketleri, iş melekleri, orada bir artış var. Orada da aslında hani bizi dinleyenler arasında belki tekstil, hazır giyim ve benzeri sektörlerden de olanlar olacaktır. Geleneksel sektörlerimiz kendi katma değerini arttırırken bir tarafıyla da ekosistemde ortaya çıkan startupları da bir melek yatırımcı kavramı çerçevesinde yatırımı düşünüp aslında elindeki finansmanı ve portföyü yayma konusunda bir ihtiyaç olarak da tespit etmek lazım. Hem startuplar tarafında yabancı yatırım gelecekken ve yerli yatırım da artacakken bunu görüyoruz. Esas FDI dediğimiz doğrudan yabancı yatırım dünyada biliyorsunuz 17-18 trilyon dolar eksi faiz alıyor. Yani dünyanın finansmanı bir hayli kuvvetli. Türkiye sadece şu önümüzdeki birkaç ay içerisinde tekrar bu ev ödevlerini yapsın, yapacak zaten. Ama bir de bunun çok kuvvetli iletişimi kurulmak zorunda. O açıdan şüphesiz birliklere de, sizlere de, bizlere de, akademiye de, dış işlerine de, yani herkese, kurum kuruluşlara çok iş düşüyor. Adeta biz startuplara deriz ki sen demo day'lerde böyle çok güzel etkili sunum yapacaksın. Bunu da biz biraz eğitimini veririz onlara. Onun gibi böyle etkili, cazip, odaklı, yalın tanıtımlarımızı yapmamız lazım. Türkiye üretimi çok iyi biliyor. Pazarlama konusunda biraz daha eminim kendimizi geliştirmek için orada bir mesafe var.
Peki. Şimdi Pınar Hanım'a sormak istiyorum. Aslında şimdi sektöre baktığımızda elbette çalışan sayısı çok. Şimdi girişimcilere baktığımızda, gençlere baktığımızda evet ama kadınlar açısından sormak istiyorum. Sizin de buna ilişkin aslında çalışmanız var. Kadın girişimciler bu projede de dahil olacak. Ne söylemek istersiniz? Nasıl bir süreç bekliyor kadın girişimcileri?
Evet, açıkçası tekstil sektörü tabii kadın çalışanlar anlamında çok şanslı bir sektör. Ama biz kadınları sektörümüzde ayrıca girişimci olarak da görmek istiyoruz. Ben bu konuda şanslılardan biriyim gerçekten bir kadın girişimci olarak. Ayrıca birçok çalışma yapıyoruz. Hem TİM'de, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde Kadın Konseyi Başkan Yardımcısıyım. Ayrıca TOBB'da da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde de Kadın Konseyi'nin üst kurulunda ciddi çalışmalar yapmak istiyoruz. Daha fazla kadın girişimcimizi görebilmek adına. Tabii hal böyle olunca kendi birliğimde de kadın girişimcilerimize ne yapabiliriz, pozitif ayrımcılığı ne şekilde kullanabiliriz diye bunun üstünde düşündük. Çünkü biz biliyoruz ki kadınlara aslında o yol açıldıktan sonra çok da fazla bir desteğe ihtiyaçları olmuyor. Sadece o yolu açmak yeterli oluyor bazen. Şimdi biz bu sene özellikle Techxtile'da kadın girişimci ödülü de vermeye karar verdik. Burada biraz genel olarak ödüllerden de bahsetmek istiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi biz etkinliğin ve sürecin tamamının bir ödül olduğunu düşünüyoruz ve para ödüllerimiz yok bizim bu yarışmada. İmtiyaz ödülleri diyebiliriz var aslında. Şimdi biz değerlendirme aşamasında jüri üyelerimiz de çok güzel şekillendi bu sene. Gerçekten girişimcilik ekosisteminin çok yakından tanıdığı, konularında çok uzman jüri üyelerimiz var. Biz kendilerine TechCoin ismini verdiğimiz bir para birimi veriyoruz en son final jürisinde. Ve beğendikleri projeye bu TechCoin'lerden yatırım yapmalarını istiyoruz. En fazla yatırım alan 6 girişimcimiz de finalistlerimiz olmuş oluyor. Bu yıl bir de bu 6 finalistimiz dışında en fazla yatırım alan kadın girişimcimize de özel bir ödülümüz var. Hatta bu şöyle gerçekleşiyor. Tabii biz hep bunu düşünüyoruz. Bir girişimcinin neye ihtiyacı var? Yani onlara ne verirsek faydalı olur. Hep bunların üstüne gittik. Bu anlamda da işte eğitimler, mentörlükler, TÜBİTAK 1512 programına hazırlanma, TTO'lara girme gibi bir sürü fırsatımız var. Fırsatlar veriyoruz finalistlerimize. Ama bunların dışında da en fazla hoşlarına gidebilecek olan olarak bize de iletilmiş olan bir senelik muhasebe ve ofis kirası desteğimiz var. 6 finalistimize de verdiğimiz. Bunu kadın girişimcimize de ayrıca veriyoruz. Hatta kadın girişimcimiz eğer ilk 6'ya kalırsa bir sene daha, çünkü böyle bir ödülü daha olacağı için bir sene daha ofis kirası ve muhasebe desteğini bizden alıyor olacak. Ayrıca Arya Kadın Girişimcilik platformu da bizim bu sene partnerlerimizden. Bu kadın girişimcimize ayrıca yıllık üyelik de sağlamış olacağız. Ya bunların çok önemli destekler olduğunu düşünüyorum. Aldığımız geri bildirim de bu yönde. Onun için tüm kadın ve tabii ki erkek girişimcilerimizi de programımıza bekliyorum.
Evet, gerçekten önemli değerler bunlar, vermiş olduğunuz destekler. Şimdi bir projenin yatırımcıyla buluşma süreci aslında bence en büyüğü. Tabii ki yatırım alması evet, bir yandan da kendini ifade etmesi. Az önce söylediğiniz pazarlanması konusu çok önemli. Burada da tabii sizlere büyük iş düşüyor, mentörlük etmek onlara bu yolculukta ama son olarak ne söylemek istersiniz Ufuk Bey?
Evet. Önce hemen şeyi söyleyeyim. Bu tekstilde, hazır giyimdeki kadın unsuru tabii ki üretim ve diğer alanlarda olduğu kadar açık ara Ar-Ge, yani bu büyük şirketlerin tekstilde Ar-Ge merkezleri var ve tasarım merkezleri var.
Buyurun.
Biz de bu programı yapılandırırken onlarla konuşuyoruz. İhtiyacı anlayıp girişimcilere diyoruz ki ihtiyaç bu. O açıdan sevindirici olan şu ki yüzlerce, 80, 100, 150 çalışanı olan Ar-Ge merkezleri, bunlardan 50-60 tanesini gördüm ve 3'te 2 bunlar kadın.
Hı hı.
Bir kere çok sevindirici.
Tabii.
Lisans yapmış, yüksek lisans yapmış, doktorasını yapmış. Orada da bir ağırlık olduğunu söyleyebilirim. Biz şunu arzu ediyoruz. Yani programa dahil olan, katılan bir fikriyle, özgüveniyle ben de varım diyen herkesi bir kere eğitimlere alıyoruz. Yani eleyip az sayıda kişiyi eğitime almıyoruz. O açıdan girişimcilik de biraz cesaret işi.
Hı hı.
Ve ben de varım ve fikrim var, açığım, dinlemeye de öğrenmeye de açığım deme yeri. Şunu da söyleyeyim son olarak. Program başvuruları yarın akşam geceye kadar sürüyor.
Hı hı.
Zaten iyi sayıda ve de iyi kalitede başvurular geldi. Ama lütfen başvuru süreci oldukça kolay. Techxtile.net'e girerlerse hızlıca, yani fikirlerini orada toparlayıp, bilmiyorum bir saati aşmayacaktır, bir başvuruyu yapsınlar ve ekosistemin içinde olsunlar.
Hı hı.
Başvuru demek illa ağır iş demek değil. Tabii ki hep beraber çalışıyoruz, çalışacağız ama öğrenmek demek, beraber gelişmek demek, yatırımcının karşısına çıkmak demek, müşteriye derdini anlatmak demek ve geri besleme toplayıp ürünü daha iyi hale getirmek demek.
Peki, çok teşekkür ederiz Ufuk Bey. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet Pınar Hanım, sizlere de teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için efendim.
Teşekkürler Hande Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Pınar Taşdelen Engin bizlerle birlikteydi. Techxtile, doğru söyledim değil mi Ufuk Bey?
Style.
Startup Challenge Proje Koordinatörü Ufuk Batum bizlerle birlikteydi efendim. KOBİ platformunu burada noktalayalım. Az sonra işin sırrıyla devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.